Hamilelikle ilgili bir şey sordu mu?
Yok.
Oh. İyi. Nisan Hanım hala pozlarda, abime bir şey anlatmamış demek ki. Bana bak, çok dikkatli olmalıyız. Her şey pamuk ipliğine bağlı. En küçük bir hatada hepimiz yanarız.
Ne zamana kadar sürecek bu oyun Melek?
Şu kızı bir İstanbul'dan gönderelim de bitecek. Merak etme, ben iki koldan yürüyorum. Bana bak, şimdi sana yeni talimatlarımı anlatacağım. Beni iyi dinle.
Tatlı işte, tatlı goril. Hah, Mamoş.
Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda, senin bir yanın olduğunda. Hayat başlar her sarılışında bana. Zaman geçer anlamam yanında. Sen bana her baktığında duramam. Kanatlanırım anında. Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda, senin bir yanın olduğunda.
Neden yaptın bunu Sinan? Neden? Hani biz mutlu olacaktık? Hani evlenecektik?
Nisan. Her yerde seni arıyordum. Ne oldu canım, neyin var? Yine abim bir şey yaptı değil mi? Gerçi daha ne yapacaksa artık.
Abin dün gece gene o Sevcan'ın evine gitmiş.
Biliyorum.
Nerede?
Kapıda Abidin söyledi. Kesin abime hamile olduğunu söylemek için çağırmıştır o kadın, ben sana söyleyeyim.
Kesin. Neyse ya, mutlu olsunlar.
Yok artık. Senin ahını aldıktan sonra. Ah Nisan'cığım ah. Ne yapacaksın? Kötülerin dünyası burası. Mecbur yoluna devam edeceksin. Bak etrafın doktor dolu. Elini sallasan ellisi.
Ee, Melekciğim benim işim var, kalkmam lazım.
Nisan. Bana bak. İstifa falan düşünmüyorsun değil mi?
Ya, benim kafam çok karışık Melek. Daha ne yapacağıma karar vermedim.
Aç bakalım ağzına. Evet, kocaman kocaman. Tamamdır. Kaç yaşındasın bakalım?
Beş.
Beş. Merak edecek bir şey yok. Viral üst solunum yolları enfeksiyonu. Semptomatik olarak ben tedavisini yazıyorum buraya. İlaçları iki gün kullanın zaten hiçbir şey kalmaz. Hadi bakalım Aslan. Görüşürüz, geçmiş olsun. Nisan. Nisan bekler misin?
Çok iyi bir baba olacaksınız.
Nereden çıkardın şimdi bunu?
Benimki sadece iyi niyetli bir temenni diyelim ha.
Senin bu kaprislerin yüzünden aramızdaki o güzel şey ne hale geldi farkında mısın?
Ya ben mi suçlu oldum gene ya? Ya lütfen artık zeytinyağı gibi üste çıkmayı bırak.
O zaman sen de bir oturup düşün bakalım. Biz neden bu hale geldik, tamam?
Çünkü sen beni aldattın.
Ne?
Sevcan'ın hamile olduğunu biliyorum.
Sana bunu kim söyledi?
Yerin kulağı vardır diyelim ve bu konuyu kapatalım. Sen de kıvırmayı bırak artık.
Alo. E, anneciğim odanda değilsin. Neredesin? Bak şimdi beni dinle. Bunlar deli gibi kavga ettiler. Hani şu hamilelik numarası yemez diyordun ya. Yarın Nisan istifasını vermezse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Senden korkulur Melek.
E, ama anneciğim, abimi bu kıza yar etmeyeceğiz dedik.
Bekle beni odamda, bir yere ayrılma.
Tamam. Sen nöbetçi misin bu gece?
Ah, Sinan, konuşmamız lazım.
Hangi konuda?
Annenle kardeşin. Ne yazık ki böyle.
Teşekkür ederim Zeynep. Senden ricam kimseye bir şey bahsetme.
Nisan'a
Ona da.
sen nasıl istersen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.